Sağa doğru dönün abi.
Böyle döneceğiz.
Arkanıza dikkat edin.
Başka şey tamam, yeter. Yeter. Burada durun. Burada durun arkadaşlar. Siz devam edin.
Siz devam edin.
Annem sen hiç yakışmadın buralara. Annem sen hiç buralara. Yakışmadın annem sen hiç buralara. Oh. Annem.
Daha fazla gitmeyin.
Tamam, ben
Peçete var çantamın yanında. Safiye
Yavrum bu yaşta yakalanmış.
Yani <clears throat> 5 yıldır, hatta 7 yıldır çok çekiyordu. Çok mücadele etti. Ömrü yatakta geçti. Kurban oldum, Allah yanına aldı. Melekler gibi aldı. Çok bir zor süreç ama Allah Safiye'ye ömür versin. Muhteşem baktı. Muhteşem yaşattı. Yani herkes bize 3 ay, 5 ay derken Harun 7 yıl yaşadı. O yüzden Allah yattığı yeri cennet etsin. Zor bir hastalık. Zor. Çözümü yok. Acımız büyük. Yani yaşayan biliyor. Dün akşam evde akşam yattık, bir gittim baktım kucağa doğru geliyor. Ne Safiye? Harun'un yastığı, battaniyesi sarıldı getirdi. Bizle beraber yattık. Çok zor. Safiye'nin buna alışması çok zor. Allah güç kuvvet versin.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Allah kimseye evlat acısı vermesin. Amin. Allah kimseye evlat acısı vermesin. Gitti benim oğlum. Üstüne bir sinek konsun istemezdim.
Bak Safiye Hanımcığım, Yalıkavak'tan geldim, bayıldım.
Ay canım.
Allah'ım, Allah
Allah razı olsun.
Çok iyi bakardınız.
Aa, çok iyi bakardım, çok. Geldim o çekimden geldim, beni bekliyormuş. Geldim de çocuğum beni bekliyormuş. Ben geldim, bir hafta sonra vefat etti. Ay, helallaştım, gün ellerimle yıkadım morgda. Annem gülerek gitti çocuğum, nurlar içinde gitti. Gitti. Gitti, gitti.
وَلَكِنْ يَنْظُرُ اِلَى قُلُوبِكُمْ وَأَعْمَالِكُمْ. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, kadar yaşayalım.
Kadar kalalım. Elbet bir gün dünyadaki nasibimiz bitecek. Efendim.
Arabaya bineceğim işte.
Şu hangi şunlara mı?
Bunlara bineceğim.
Ha tamam.
لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم.
Çek çek.